Halis Baba niye çağırmış beni?
Kendisine sor.
Oğlum bana böyle istihbaratçı ağızları yapma. Hem devremsin hem toprağım. Söylesene niye çağırmış?
Osman hiç tadım yok ya.
Oğlum zaten sen ne zaman tadın oldu ki?
Gir.
Ne diyebilirim ki ben sana toprağım ya?
Uzman jandarma Osman Kanat. Emredin komutanım.
Gel oğlum gel. Nasılsın?
Sağ ol.
Rahat. Ya hani tarihçiler aralarında tartışıp durur ya, Ulubatlı Hasan gerçekten yaşadı mı yaşamadı mı diye. Şimdi ben gitsem Kızılay Meydanı'na ya da İstiklal Caddesi'ne, oradan geçenlere sorsam Osman Kanat'ı tanıyor musunuz diye. Ne derler sence?
Komutanım, eğer Serbülent'le karşılaşmazsanız pek tanıyacaklarını zannetmiyorum.
Bu işler öyle oluyor demek ha? Eskişehir yakın mı size? Atabey'e.
Eskişehir komutanım.
Eskişehir İl Jandarma Alay Komutanlığı. Kulağa fena gelmiyor değil mi?
Affedersiniz komutanım. Ben anlamadım komutanım.
Eskişehir. Eskişehir'e tayinin çıktı diyorum oğlum. Çeliktepe'ye yazı gitmedi henüz ama ananla babana müjde edesin diye sana erken söylüyorum.
Eskişehir mi?
Eskişehir İl Jandarma Alay Komutanlığı. Hayırlı olsun.
Komutanım.